Kargolarımız gelmeye devam ediyor. İl dışından bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Bakalım bunun içinde ne var? Buraya not da bırakmışlar bu sefer. Siz de görün arkadaşlar notları. Müşterimize çok teşekkür ederiz. Cihazın sorunlarını yazmış. Lütfen siz de kargo paketleri içerisinde cihazlarınızın sorunlarını ekleyin. Buradan ne çıkacak? Bir 14 Pro Max'imiz var bu sefer. O cihazın yarısından fazlası yok. Bu şekilde gelen bir kargo. Face ID çalışmıyor, ön kamera çalışmıyor, arka kamera çalışmıyor. Cihaz çok ısınıyor. Size inandım ve güvendim, sizi tercih ettim. Teşekkür ederiz. Yeni kargomuzu alalım. Şimdi paketi açtığımızda göreceğiz neyi var neyi yok acaba. Bunu neye sarmışlar böyle? Bunu neye sarmışlar böyle? Kayısı reklamı gördüğüm gibi. Acaba Malatya'dan mı geldi bu kargo? Markayı kapatayım. Çok başarılı bir paketleme. Paketlemede evet, tebrik ediyorum sizi. Paketleme yaparken arkadaşlar. Cihazlar değerli cihazlar. Gelen cihazımız MacBook. Keşke içerisine bir açık adres bilgisi, iletişim bilgileri ve cihazın arızalarıyla ilgili notları eklemiş olsaydınız. Lütfen paket içerisinde açık adres bilgilerinizi ve cihazın arızası ile ilgili bilgilendirici notları ekleyin. Tüm Apple ürünleri için hizmet veriyoruz. Desteğe ihtiyacınız olduğunda bizimle iletişime geçmek için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.